Elmacıla toplamaya gidiyoruz şimdi.
Bak sakın yardım vardım isteme. Asla yardım etmem.
Asla yardım istemem.
Gelmeyeceğim.
Gelme. Ben senden sanki öyle şeyler için ne zaman yardım istedim? Nereden gidiyoruz? Hay şimdi.
Hadi güle güle.
Haydi hoşça kal.
Elmacılar.
Naylon var mı arabada?
Arabada yok.
Hiç mi bir bez yok arabada?
Yok değil mi?
Ne dedi? Gülcan alacak yardım mı etsin dedi. Ha maşallah.
Dedim gel bizi sorarım yani. Dedim.
Ya çok biliyorsun sen. Gidiyoruz işte şimdi. Üçtepe'ye gezeceğiz. Panoramik bir görüntüyle size Üçtepe'yi göstereyim şimdi. Sonra tek tek evleri çeke çeke gideceğim. Şu anda şöyle bir özlem giderin uzaktan. Bayağı da herkes restore etmiş evlerini. Karşıdan da çekeceğim. Burası da Gülcanların dede yadigarı. Sonra da azıcık önden de çekerim onların evini. Ama şöyle Üçtepe'nin, burası Resmi Aga'nın malikanesi. Şurada yukarıda da var. Yani birkaç kare daha uzaktan alacağım ama sonra yakın yakın çekeceğim. Resmi Aga'nın oraya bugün bir şey yapılıyor. Ve bir sürü yardımcı var. Şöyle göstereyim. El sallayın. Ha. Köyde yaşamak kolay ama mesela buralarda böyle yol olmadığı için, keçi yol olduğu için insanlar bu yolları kendileri traktörle açtırmış. Ve kardeşimle eşi de buraya bir sürü para harcamışlar. Sadece bu yol için bile neredeyse 2 tatillik parayı vermişler. Yani insanlar uzaktan davulun sesi çok hoş geliyor. Ama köy hayatı yaşamak da kimi zaman birazcık daha pahalıya mal oluyor şehirden. Bunun Türkçesini şimdi tutturamayacağım. Ama bu koteşka tıpkı Bulgarcası. Ya da yazarım sonra videoda bakarsınız. Bu çok güzel bir bitki. Şifalı.
Buraya özellikle yani açtırmışlar, iki araba karşılıklı gelirse burada durulsun diye. Şimdi de bariyeri göstereceğim size. Yani bu yolu kullanmak isteyen parasını ödemiş bir nevi. Öyle düşünün. Buraya bariyer takmışlar. Herkes giremesin diye. Buradan da Üçtepe'yi göstereyim mi şöyle? Oo, çok güzel. Anladım bak, gerçekten burası bir bu tepe var. Bir şu tepe var. Karşıdan bakınca da şurası da tepe oluyor. Yani üç tepe buradan geliyor bence isim olarak. Nasıl ama Rodop Dağları'nın ihtişamı. Çok güzel. Bariyeri göstereyim. Dediğim gibi girmek yasak. Özel mülk. Öde parasını geç. Gülcan, orası neresi o köy?
Kökes.
Karşısı Kökez mi?
Ya.
Aa, orası Selobor. Kökez ama bayağı.
Zengine bakıyor.
Aa, bakın nasıl malikaneler yapmış. Şöyle azıcık yaklaştırayım. Görüyor musunuz? Daha da yaklaştıramıyorum, bulanık olacak. Şimdi Üçtepeliler birbirini tanıdığı için burasını da çekerek geçmek istiyorum. Burada Rasim Aga'la oğlu yaşıyormuş. Devamlı yaşayanlardan biri. Tabii muhtar da burada kalıyor. Böyle tek tek tanıtacağım size evleri ki uzakta yaşayanlar Üçtepe'nin hasretini gidersin. Gülcan'ın evinden burası çok güzel gözüküyor. Üstten mi geçeceğiz? Rasim Aga böyle 24 saat müzik çalıyormuş. Oyun havasından sonra domates serasında görmüş bulunduyuz. İşte köyde yaşayınca insanlar her şeyini yetiştirmek istiyor. Domateslerin güzelliğini görüyor musunuz? Tabii naylon yanmış. Üç tepeyi de bu taraftan göstermiş olacağım şimdi. Burası birinci tepeden, öyle düşünün. Resmi Aga'nın malikanesinde Gülcanların evi tam bakın karşıda. Ay, tutun. Bak duyuyor musunuz siz? Oradan oraya sesleniyorlar. Rasim Aga merhaba. Ha Rasim, ana ne kadar Ercep dedeme benziyor. Gülcan bu. Hepten Ercep dedeme benziyor. Herhalde Koca Çınar köyün en yaşlısı bu. Görüyor musunuz siz?
Haydi bakın Rasim Aga'yı da gösterdim size. Şeye giderdiz ötte deli başla diyeceğim şimdi. <laughs> Gülcan, eviniz buradan çok güzel gözüküyor.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz be.
Hoş bulduk. Merhaba dekan bize. Görüyor musunuz bu koca çınar.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Kan bir tokalaşam Rasim Aga'la.
Ne burası mı?
İyiyim.
Rasim Aga iyi misin?
İyiyim ben.
Enginsin ha, kaç yaşındasın?
Ya ben sizi bilemiyorum.
Bizi bilemeyeceksin sen, biz daha bugün geldik buraya.
Ha.
Ya ama bu kızı da bilemeyeceksin, bu burayın kızı.
Bilmez mi?
İyi misin?
Bilemiyorum be kızım.
Nereden bileceksin?
92 yaşındayım.
Bravo, sen tabi 90 sene yaşamayı düşünüyor musun?
Ha.
Yok mu artık?
Artık yok yok.
Dedem 94'te öldü. Ta birkaç sene varsın o zaman ama sen divrikisin.
Gelirken bereket versin herkes olur.
Rasim Aga, ne için hangi üç tepe burası? Üç tepe, bu üç tepeden dolayı mı adı?
Bu üç tepe var hep malem.
Ya hayır, tepeler nerede?
Tepeler nerede? Adı nereden gelmiş?
Te bak tepeler burada, burada var.
Hay hoşça kal Rasim Aga.
Çok selam söyleyin.
Bak seni şimdi bütün dünya görecek. Bütün üç tepelilere selam söylüyor musun?
Hepsine.
Hepsine.
Hepsine selam.
Gelsinler mi üç tepe hepsi?
Gelen de var. Şey de
Ya da nerede çokluk orada bokluk mu diyorsun?
öyle. <laughs>
Öyle mi? <laughs> Sokmayalım onları buraya. <laughs> Haydi hoşça kal.
Hadi. Çok selam.
Haydi kal.
Ay çok yaşa inşallah, ömrün uzun olsun.
İnşallah.
İnşallah. Ne kadar verdiyse diyorsun Allah. Duydunuz mu? Doğru yani her şeyi. Doğru bilmişim tepeleri. Yani artık size Üçtepe'nin en yaşlısını da göstermiş oldum. Kamerayı da özellikle açık tutuyorum ki şimdi deyin ki ay bak ben burada kızanken koşup kaçmıştım. Ne oldu?
Baksana çok seviyorum kız annemden bunlar. Pire mi bunlar?
Al işte, al bir tane tagzanliğinden sevo.
Aa,
Yani şey pirem diyor da biliyorsunuz bu meşe ağacının palamutları.
pire. Hmm.
Jılıtçı jılıtçı na bulgarski. İyi bir tane tagzanliğine dönen gösterdim size. Siz de kızanliğinize dönme istiyorsanız tek tek videoyu durdurun. Bakın ama reklamlara da bakın gene. Arada bir azıcık 3 kuruş damlasın Gülnaz'a. Zerdeli'ye bakın şimdi. Normalde bu olsa burada insanlar bunu toplayacaktı. Bu zerdeli mi almam Gülcan, anlayamadım.
Zerdeli.
Ha zerdeli ama su yokmuş herhalde bu sene.
İndi. Ha, indi kızım kırmızı.
Biraz kuraklık gitmiş. Zerdeli azıcık küçük.
Burası kimin şimdi? Ana ben buradan biraz toprak istiyorum.
Cakay.
Ha şimdi bakın buradan toprak çalacağım azıcık. Üçtepe toprağına kaktüslerimi değiştireceğim çünkü unuttum. Kendi toprağımdan getirme, bu süper. Harika. Ne için böyle gerçek kompost için paralı alınanla bu hiç niş topştu ama. Bulgar'ın dediği gibi. Şöyle çekin. Bu bildiğin gübre. Delirtecek kaktüslerimi. Sırtımda şimdi diyor Gülcan, toprak mı taşıyacaksın? Taşıyacağım tabii ki. Çiçekler benim için önemli. Nasıl görünüyor?
Süper.
Toprakçı ben. Vallahi kim bilir kaç senede olacak Gülcan bu?
Oo. Adam 15 senedir bakmıyor hayvan.
Ama 15 senelik toprak artık düşün. Altın gibi bir şey. Eski samanlıklar hatırlıyor musunuz siz? Ne güzel örmüşler, kenarını göstermek istiyorum. Benim ilgimi çeken deli dana şeyleri böyle oluyor bakın. Köşe ne güzel yapılmış, harika görünüyor. Bu da Recep'in ya da gene Caka diyorlarmış evi. O da hafta sonu geliyormuş buraya. Ama hayatını yaşıyorlar gelip hafta sonu. O kadar güzel ki Üçtepe'ye bayıldım. Bizim gelin önden gidiyor. Yiye yiye ben sırtlandım arkama toprağa. 25 senelik kaktüslerim için değer. Var mı ceviz? Çok güzel. Gördünüz mü el arabasını? Tam antika. Susuzu şöyle mi yapsam diye düşünüyordum. Beğendim vallahi, böyle yapacağım. Çünkü çok da para harcamak istemiyorum. Ama ev yıkılsın da istemiyorum, doğduğum ev. Aha, almaya bakın şimdi, ya da elmaya mı diyeceğim. Elmaya bakın. Çok güzel, bundan sirke olur. Altına dökülmüş hep bu. Bakın bakalım tadı nasıl. Çok güzel bundan. Sirke olması için yanına tatlı alma lazım bulmak. Bundan olmaz sadece sirke. Merhaba. YouTube'a çıkaracağım sizi. <laughs> Duydunuz mu? Nazdrave dediler. Burası kimin evi?
Rahmetli Baydursun'un evi.
Baydursun'un evi. Bakın duydunuz mu? Bayağı da güzel yapmışlar. O tepede çatı pahalı mı?
Hangisi bu mu?
Ya.
Emi 10-15 bin lira hemen hemen.
Bu çatı 15 bin lefe mi çıktı?
Evet.
Korkutmasana beni, susuza yaptıracaktım.
<laughs> Ne diye?
Bak duydunuz mu? Korkuttu beni ta başından. Başlama ne vazgeçirecekler beni ama yapmamazlık yapmayacağım. Buradan öte çarşıya gidiyormuş. Her köyün bir çarşısı var biliyorsunuz. Sanki Plovdiv'deyiz gibi değil mi? Hep cipler geçiyor.
Aro geçti. Biraz önce inşaatta bize el sallamıştı ya. Yardım ediyorlardı Resmi Aga'ya. Bunlar da Şipka Bulgarca. Türkçe'de tutturamadım. Ma neydi Türkçe? Aha, bunadım. Vallahi akıllar gitti Gülcan. Kuşburnu buldum. Kuşburnu. Şu anki yaşadığım keyfi size Türkçe tarif edemem. Bulgarca mı tarif etsem, ne yapsam? Mumcidam. Mahala. Ne demek bu biliyor musunuz? Mahalle demek. Ve bu bölgenin turistleri hepsi buradan geçip şu keçi patekasından ya da patikasından geçip Mumcidam'a gidiyorlar. Orada da bayağı bir biyoenerji varmış diye inanç var. Sadece inanç olduğunu sanmıyorum. Otobüs otobüs şuradan geliyorlar ve düşünün, o tabelayı onun için koymuşlar. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru süzülerek oraya gidiyorlarmış. Bir daha geldiğimde ben de gideceğim.